Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, videoları çekmeye devam ediyoruz. Bugün tarihle ilgili karşılaştığım e, birkaç soru var. Onları sizinle paylaşacağım. Tamamı benim çıkardığım sorulardır. Hadi başlayalım. Ee, önce öncüleri vereceğim, sonra soruları soracağım. Devam edeceğiz böyle. Ermenistan, Fransa, Sovyet Rusya, İtalya, İngiltere, Yunanistan. Doğu cephesinde T M'ye bağlı kuvvetlerin savaştığı ülkeler hangileridir? Arkadaşlar Doğu cephesinde hangi ülkeyle savaştık? Ermenistan'la savaştık arkadaşlar. Sadece Ermenistan. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması hangi ülkelerle yapılmıştır? Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir Antlaşması Güney cephesi olan Güney cephesinde savaştığımız Fransa ile yapılmıştır. İkinci İnönü Savaşı sonrası hangi ülke Zonguldak ve çevresini boşaltma kararı almıştır arkadaşlar? Fransa almıştır arkadaşlar. Soru şöyle de gelebilir. Ee, Zonguldak ve çevresini boşaltma kararı hangi savaştan sonra alınmıştır derse İkinci İnönü Savaşı arkadaşlar. Milli mücadele aşamasında hangi ülkelerle savaşılmamıştır arkadaşlar? Bu güzel bir soru. Tam Ö S Y M tarzı. Ee, öncülere bakarsak Sovyet Rusya, İtalya ve İngiltere ile savaşılmamış. Ermenistan'la e, doğuda, Fransa ile güneyde ve Yunanistan'la Batı cephesinde savaşılmıştır arkadaşlar. Batı cephesinde hangi devletle savaşılmıştır arkadaşlar? Sadece Yunanistan'la savaşılmıştır. Batı cephesinde savaştığımız ancak Mudanya Antlaşması'na katılmayan devlet hangisidir arkadaşlar? Yunanistan arkadaşlar. Yani çok e, güzel bir soru ve sorulabilecek bir soru. Moskova Antlaşması hangi devletle yapılmıştır? Sovyet Rusya. Arkadaşlar şöyle bu sorular da çıkmaktadır. T M'yi ta-, T B M M'yi tanıyan ilk devlet, T B M M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti, T B M M'yi tanıyan ilk İtilaf devleti, T B M M'yi tanıyan ilk İslam devleti diye sorular da çıkıyor. Bunları da not alabilirsiniz arkadaşlar. T B M M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan'dır. Gümrü Antlaşması arkadaşlar. Yazabiliriz aslında. Ee, Gümrü Antlaşması arkadaşlar. Ben söyleyeyim, siz not alın. T B M M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti Sovyet Rusya'dır arkadaşlar. Sovyet Rusya. T B M M'yi tanıyan ilk İtilaf devleti Fransa'dır arkadaşlar. T B M M'yi tanıyan ilk İslam devleti Afganistan'dır arkadaşlar. Bunları not alalım. Çıkıyor. Sürekli de çıkacaktır.
Arkadaşlar şimdi başka bir tarz soru. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz. Hangi savaş sonunda tekalif-i milli emirleri çıkarmıştır arkadaşlar? Çıkarmıştır arkadaşlar. Şöyle diyelim. Birinci İnönü'yü kazandık. İkinci İnönü'yü kazandık. Kütahya ve Eskişehir'i kaybettik. Sakarya Savaşı'nı kazandık arkadaşlar. Büyük Taarruz'u kazandık. Ee, hangi savaş sonunda tekalif-i milli emirleri çıkarmıştır dediği zaman kaybettiğimiz savaş sonucunda arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşı. Kars Antlaşması hangi savaş sonunda imzalandı arkadaşlar? Sakarya Savaşı sonunda imzalandı. Önemli arkadaşlar bu. Kars Antlaşması sürekli çıkıyor. Misak-ı Milli'den ilk taviz hangisinden sonra verildi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra verildi. Milat'ın M'si. Milat'ı çok duymuşsunuz arkadaşlar. Moskova Antlaşması, Antlaşması Batum. İlk taviz. Misak-ı Milli'den ikinci taviz hangisinden sonra verildi arkadaşlar? Çok çıkıyor arkadaşlar bu. Bu soru çıkabilir. Sakarya Savaşı bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması Fransa ile yapıldı. Hatay'dan taviz verildi. İkinci tavizimiz. Güney Cephesi'nden sonra Güney Cephesi hangisinden sonra kapanmıştı arkadaşlar? Bu soru da çok güzel bir soru. Denemelerde her zaman çıkıyor. Sınavda da çıkma potansiyeli yüksek bir soru. Güney Cephesi hangisinden sonra kapanmıştı arkadaşlar? Sakarya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması Fransa. Fransa ile yapılmıştır. Ee, siz orada yalnızca düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz sözü hangi savaştan sonra söylenmiştir arkadaşlar? İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Sınavda çıkabilir arkadaşlar. E, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözü hangi savaştan so- savaşta söylenmiştir? Savaşta. Şunu düzeltelim. Evet arkadaşlar. Hangi savaşta söylenmiştir arkadaşlar? Sakarya Savaşı'nda söylenmiştir. Arkadaşlar bu soru sınavda çıktı zannedersem. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'in sözü hangi savaşta? Hangi savaşta arkadaşlar? Bunlar kopyala yapıştırdan gelmiş. Arkadaşlar Büyük Taarruz'da. Büyük Taarruz'da söylemiştir arkadaşlar. İstiklal Marşı hangisinden sonra kabul edildi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı, Milat'ın iyisi. Mustafa Kemal hangi savaş öncesi askerlik mesleğine geri dönmüştür arkadaşlar? Öncesi dediği için Sakarya Savaşı öncesi arkadaşlar. Sonra hangi savaştan sonra deseydi Kütahya Eskişehir diyecektik arkadaşlar. Öncesi dediği için Sakarya Savaşı. Karıştırmıyorum arkadaşlar, sorular bu tarz geliyor. Öncesi sonrasına dikkat etmek lazım. Doğu sınırı hangisinden sonra kesinlik kazandı arkadaşlar? Doğu sınırı. Arkadaşlar Sakarya Savaşı'ndan sonra Kars Antlaşması'nda.
Doğu sınırı hangisinden sonra kesinlik kazandı? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Tam sınav tarzı. Sakarya Savaşı, Kars Antlaşması. Teşkilat-ı Esasiye hangi savaştan sonra kabul edildi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Milat'ın T'si arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dördüncü videoda görüşürüz. Ee, daha devamı gelecektir. Takipte kalın lütfen. İyi günler.